Selamlar. F P L gurularının yeni adresi Albion Teknik'te beşinci hafta performans değerlendirme programında Pazar günü maçlarıyla karşınızdayız. İlk maçımız Brighton Leicester maçı için Tuna'dayız. Seni dinliyoruz Tuna.
Merhaba. on birleri görür görmez Brighton'dan clean sheet'ler gelebileceğini düşündüm. Çünkü maç içinde Erman Yaşar birkaç kez tekrar etti. Bugüne kadar Leicester her oynadıkları maçta Brighton'a, daha doğrusu hiçbir maçta Brighton'a kaybetmemiş. sekiz maç yapmışlar. Fakat zannediyorum ki hiçbirinde bu şekilde bir dört beş bir tercih etmemiştir Leicester. Bu maçta sahaya çıkan takım tam anlamıyla bir dört beş bir takımıydı. üç tane merkez orta saha oyuncusu, bir tanesi Tielemans biraz daha forvete yakın oynadı. Ön, en önde Vardy, solda Barnes ve sağ tarafta fakat serbest pozisyonda Maddison'la çıktı maça. Ancak defans tarafında asıl problem vardı. Brighton üçlü oynayan bir takım, Leicester'da üçlü oynamaya daha alışık bir takım geçen seneden beri. Fakat üç haftadır yaptığı gibi yine dörtlüyle çıktı Brendan Rodgers maça. Ve bu dörtlü de tam anlamıyla nasıl rakibini karşılayacağına aşina bir pozisyonda değiller. Şu anda Çağlar sağda, solda Vestergaard'la başladılar. Amartey ya da Evans da yoktu. Birbirine alışmamış bir stoper tandemi vardı. Dolayısıyla maç başlar başlamaz Leicester'ın çok zorlanacağını, hatta kadroları görür görmez tahmin etmek çok zor değildi. Bence bir o anlamda yani hem on birdeki oyuncuların seçimi hem de diziliş anlamında doğru tercihler yapmadı Leicester. Ve sonuç olarak dörtlü oynadığı diğer maçlarda olduğu gibi yine çift forvet tercih etmedi. Iheanacho'nun dışarıda kalması, yine işte Daka'nın olmaması takımda formsuz sayabileceğimiz, evet topla dribbling yapabiliyor fakat kaleye inmekte zorlanan bir kanat oyuncusu izleniminde şu anda, görünümünde şu anda Barnes. Yine aynı şekilde görünmeye de devam etti. İlk yarıda hiçbir şekilde hücum edemedi Leicester. Tamamen Brighton'ın kontrolünde golü atmasını beklediğimiz bir devre oldu. Fakat Brighton da gol atmaya maalesef muktedir bir takım değil. Ne kadar iyi oynarlarsa oynasınlar son vuruşlarda etkili olamıyorlar. Yine bir penaltıyla bir sıfır öne geçtiler. Gol de Maupay attı. Bu sene iyi başladı, iyi de gidiyor. Tahmin ediyorum iyi de devam edecektir. Maçın daha devre arasında aslında hemen problemlerden birinin Maddison'ın yeterince hareketli olmamasını görmüş olacak ki Rodgers Lookman'la ikinci yarıya başladı. Ve hemen daha üç dört dakikada da Lookman iki tane tehlike yarattı oradaki hareketliliğiyle. Fakat hemen ardından yine kırk dokuz ellinci dakikada bir duran top golü geldi. Bu sefer de Welbeck attı golü. Fakat Brighton tarafından yine gol duran toptan gelmiş oldu. Bu Brighton'ın eksik yanı olduğunu söyledik az önce de. Geçen seneden beri de konuşuyoruz bu konuyu. Fakat ondan sonra tamamen Leicester'ın kontrolünde geçen maça dönüştü. Leicester iki sıfırdan sonra oyundan düşer diye düşünmüştüm. Oo dedim, clean sheet'ler geliyor. Fakat hiç öyle olmadı. Lookman maçı bir şekilde çevirmeye karar vermiş görünüyordu. Hemen ardından iki bir oldu. iki birden sonra da iki tane daha aslında kornerden gol attı Leicester.
Fakat gelen gollerin ikisinde de Barnes toplu oynamamasına rağmen kaleciyi engellediği için goller sayılmadı. Yani iki pozisyonda da Barnes'ın yüzünden goller iptal olmuş oldu. Fakat enteresan bir şey söyleyeceğim. Diğer maçlarda görmediğimiz bir şeydi bu. Takım kötü giderken ve skor istedikleri gibi ilerlemezken oyundan bu sefer Barnes çıkmadı. Iheanacho oyuna girdi ancak oyundan çıkan Barnes olmayınca bir anda etkinliği arttı Leicester'ın. Çünkü hakikaten çizgiye inebilen, içeriye kat edebilen, şut atabilen, orta yapabilen bir oyuncu. Hani oyunun Barnes üzerinden okumamın sebebi sağdaki, orta sahadaki en yetenekli oyuncunun o olması. Ve hakikaten onun performansının yüksekliği takımı çok olumlu etkiliyor. Maddison onun kadar olumlu katkıda bulunamıyor. Geçen senenin son döneminden beri, belki sakatlığından beri hala bilmiyorum. Belki konsantrasyon problemi var. Ancak maçın son on on beş dakikasında artık Leicester acaba iki ikiyi bulacak mı? Biz bir de aramızda da konuştuk WhatsApp'ta Rodgers'la ilgili ağza alınmayacak şeyler söyledim. <laughs> Orada yine İsmet de çok sever. Ben de çok severim aslında Rodgers'ı ama formsuz geçen seneden beri bence. Geçen senenin son dört beş maçından beri. Dolayısıyla ulan dedim iki iki de olmasın. Hani bu sefer o kadar da şey konuştuk programda da şöyle söylerim böyle söylerim diye plan yaptım. Ama yine bile bunu söyletti bana. Hakikaten böyle maçı dengeye getirdi Leicester. Bir puanı da hak etmedi diyemeyiz. Fakat olmadı. Kısa sürdü çünkü etkileri, vakit azdı. Enteresan şeylerden bir tanesi benim dikkatimi çeken maçta Tielemans çok iyiydi. Hep çok iyi. Ben Modric'in yerine Real Madrid'de çok yakıştırıyorum Tielemans'ı. Konudan bağımsız olarak söyleyeyim. Fakat hafta başında ben Bamford'la Vardy arasında böyle bir tercih yapmak durumunda kalmıştım hatırlarsınız. Şimdi Tielemans, niye bunu söylüyorum? Tielemans normalde bizim seçeneklerimizden biri olmuyor oynadığı yapı gereği. Ancak böyle bir dört beş bir oynamaya devam ederse Leicester, Tielemans forvet arkası oynayacağı için hem yine uzun şut atabilen hem duran top kullanan bir oyuncu olduğu için altı nokta dört değeriyle enteresan olabilir. İstatistiklerine baktım ne durumda diye. Bu sene beş maçta bir gol bir asiste ulaşmış durumda. Rafinha'dan bir puan azaldı şu ana kadar. Rafinha'nın yirmi, yani çok daha popüler bir oyuncu olduğu için Rafinha'yı söylüyorum. Tielemans'ın on dokuz. Peki geçen seneki puanlarına bakayım dedim daha merkezde oynamasına rağmen. Rafinha'nın topladığı puan geçen sene yüz otuz üç. Tielemans'ın topladığı puan da geçen sene yüz otuz üç. Aralarında yaklaşık böyle beş yüz altı yüz dakika fark var. Ancak ikisinin tamamen aynı puanı toplamış olması bence enteresan. Bu yılda dediğim gibi kafa kafaya gidiyorlar. altı nokta dört değeri ve daha az tercih edilen bir oyuncu olması sebebiyle bir ben gözümü bir o tarafa doğru devirdim birazcık. Eğer forvet arkası oynamaya devam ederse tercih edilebilecek bir oyuncu gibi duruyor.
Tielemans'ı ben geçen sezon yedi sekiz hafta oynatmıştım. Pişmanlıkla dolu bir haftaydı. Hani onun bir şeyini verelim. Ee, yani şu olması lazım. Leicester'ın tabii ki belli bir rejime girmesi lazım. Ne olduğunu görmemiz lazım. Yoksa tabii ki e, bir Wijnaldum etkisi de yapabilir. Katılıyorum. Tielemans'ta o yetenekler var. E, fakat Bir Leicester'ın toparlanması lazım. Hep şu ana kadar ben de Brendan Rodgers'ı savunarak geldim. Şimdi Tuna bana programdan önce baskı yaptı. Şimdi tekrar konuş Brendan Rodgers hakkında falan dedi. Dolayısıyla orayı da boş geçmemiş olalım. E, desteklediğim bir teknik direktördü ve geçen sene hani son anda Şampiyonlar Ligi potasından çıkışı ben şeye bağlıyordum. Yani hocaya çok yüklenmemek lazım. İşte Barnes sakat, Maddison, Vardy bunlar hep düştüler, sakatlıktan çıktılar vesaire. E, bunlara biraz bağlıyordum. O yüzden çok suçlamıyordum. Çünkü takımın bütçesine ve toplam değerine göre iyi bir şeyler başaran Leicester vardı. Ama bu sene geçen seneden bu yana toparlanamamış bir Leicester. Hala düşük formlar. Şimdi bu saatten sonra hala Maddison'ın formunun düşük olması menajere yazar. Barnes'la ilgili durumda yazar. Çünkü e, burada artık oyuncu deyip çıkamazsınız. Oyuncuların hazır olması da menajerin görevlerinden biri. E, dolayısıyla bu anlamda Brendan Rodgers konusunda tartışmaların gitgide artacağını da bekliyorum. Sezon sonunu getiremezse de şaşırmayacağım. Çünkü dediğim gibi bu form düşüklüğü geçen sene çok iyi bir futbol sergileyen Iheanacho neticede bir şekilde potansiyel gösterdi. Artık o potansiyeli yüzde kaçta kullandığınız sizin kalitenizi gösterir. Menajerlik başarısını gösterir. Yani o bitiriciliği olan Iheanacho, e, driblingleri olan Iheanacho e, bu sene neden kullanılamıyor? Kullanılabiliyor olması lazım. Bu bağlamda bunların hepsi Brendan Rodgers'ı e, haftadan haftaya köşeye sıkıştıran konular olacaktır diye düşünüyorum. Öbür taraftan da Brighton'ın sıkıntılı ve sınırlı bir yetenek havuzu olduğundan yine bahsettim Tuna. Orada da Graham Potter'a bir selam daha verelim. Yani büyük iş yapıyor. Brighton'dan iki tane F P L asetim var. Onun da ötesinde Brighton'ın yapmaya çalıştığı şeyi seviyorum. Umarım başarılı olurlar.
Ve geçiyoruz günün ikinci maçı West Ham United Manchester United maçına. West Ham'da yeni transferler Zouma ve Vlasic ilk on birde çıktılar maça. Zouma hakkındaki Elbin Tekniğin öngörülerinin bir kısmı ilk maçtan kendini gösterdi. Defansif anlamda çok güç kattı West Ham'a. West Ham ceza sahasına çok orta geldi ve bunların çoğunda Zouma uzaklaştırdı topları. Vlasic bu maçta çok etkisizdi. Geçen sene Antonio'nun sakatlığında Bowen forvet bölgesinde oynamıştı. Antonio'nun eksikliğini geçen sene hissettirmemişti. Belki de bu yüzden Antonio'nun ikamesini almadı West Ham yönetimi yaz transfer döneminde. Bugün de çok etkiliydi Bowen. Nitekim Benrahma'nın attığı golde de asisti Bowen yaptı. Fakat Bowen'ın iyiliğine rağmen günün kötülerinden biri Maguire olmasına da rağmen işleyemediler Maguire tarafını. Ronaldo üçüncü maçında yine tabela yapıp golünü attı ve ben buradayım dedi.
Greenwood etkili değildi. Herkes Ronaldo'nun gelişiyle Green, e, Fernandes'in performansını düşeceğini beklerken belki de Greenwood'un performansı düşecek. Çünkü Greenwood Ronaldo'nun gelişiyle kanat forvete doğru evrildi ve savunmada, savunma bölgesinde girmesini sevdiği, hücum ederken bulunmasını sevdiği yerleri Ronaldo dolduruyor ve bu da doğal olarak Greenwood'un e, skor olarak, istatistik olarak etkilerini azaltıyor. Ronaldo maçta üç adet penaltı bekledi. Bu maç, e, bu bence iki tanesi net penaltıydı. Çok sinirlendi. Çimleri yumrukladı penaltılar verilmediği için. Herkes maçın berabere biteceğini beklerken Lingard'ın muhteşem golü geldi. Lingard'ın golüyle aklıma direkt şu şiir geldi benim. E, tamamını okuyamayacağım ama şiirin ismini söyleyeyim. Oscar Wilde'ın yazdığı Toprağı Bol Olsun, Tuncel Kurtiz'in sesiyle hafızamıza kazınan bir şiir. Herkes öldürür sevdiğini. Lingard'ın golü sonrası yaşananlara baktığımız zaman Lingard bıçak kullanmadığından dolayı sevdiğini öldürememiş oldu. Çünkü takımın içinden bir Kenan Birkan çıkıp Eyşan'a istemeyerek de olsa yardım edecekti. Lakin bu yardım da işe yaramadı. Penaltı atması için oyuna giren ki penaltılarda da çok başarılı bir oyuncu Noble penaltıyı kaçırdı. Sonuçta Manchester United bir şekilde üç puanı hanesine yazdırıp evine dönmüş oldu. Gerçekten son dakikaları müthiş hikayelere sahne olan yıllarca unutulmayacak bir maç izledik. Haftaya West Ham Leeds deplasmanında Manchester United'da Aston Villa'yı ağırlayacak.
Önümüzdeki hafta için soruyorum. Sence önümüzdeki hafta West Ham mı daha çok zorlanır? Yoksa Manchester United mı daha çok zorlanır? Bir bu, bir de abi Pogba'yı Fred için solda oynatmaya değer mi ya? Ya elinde Lingard var. Sancho var. Yani şu anda bu Fred'i sağda tutma aşkı nedir ya bu kadar?
Ya bir şey daha var. Ben şunu da söyleyeyim. İlk hafta Pogba solda oynadı. Rashford'un bölgesinde oynadı. Arkada McTominay ile Matic vardı galiba. Ee, şimdi tamam, Pogba'yı solda kullanabilirsin.
Doğru.
Orada da oynayabiliyor. Sahanın her yerinde oynayabiliyor. Ama artık diyelim ki Lingard'ı, Sancho'yu hamle yapmak için içeri sokmak istiyorsun. Çek abi Pogba'yı Fred'in yerine, Fred'i çıkar.
Merkeze.
Yani merkeze çek Pogba'yı, skor aradığın bir dönemdesin. Yani West Ham'a üstünlük de kurman gereken bir dönem aynı zamanda. Hani defansif kaygıları da hissetmiyor olman lazım iyi bir hoca olsan. Ama onu da hissediyorsun çünkü iyi değilsin. Yani biz her hafta artık bir Arteta güzellemesi yapıyoruz. Bence artık Solskjaer'de bu şeye sokmakta fayda var. Haftanın e, Olaylarla dolu bir maçıydı tabii ki Emin'in dediği gibi ama bence her şeyin önüne çıkan Solskjaer oldu. E, ligin en kötü üç taktisyeninden biri olduğunu düşünüyorum. Biraz sert konuşacağım. Ağır konuşacağım yani. Yani United yönetimi kadroya bu kadar yatırım yapmışken sezonu kurtarmak adına taktik ekibe bir hamle yapmalı. Yani tamam, puan durumu iyiyken hocayı almak falan olmaz. Skorlar neticede bir şekilde geliyor. Ama en azından alttan da olsa desteklenmesi lazım. Çünkü United'ın her galibiyeti yetenek galibiyetiyle geliyor. Yetenek golleriyle geliyor. Hep böyle ekstra goller. İşte Ronaldo bir fırsatçılık konuşturuyor. Yine böyle kaleciden dönen topu tamamladı. Yine bir Lingard'ın golü. Geçen haftalarda Greenwood'un golü vardı. Şimdi tamam, her şey güllük gülistanlık gibi görünüyor ama puan durumuna baktığınızda e, bazı maçlarda menajerin kazandırması lazım. Yoksa bu işin telafisi olmayacak. United'ın geçen seneki ikinciliği de şu andaki puan durumundaki pozisyonu da bence çok yanıltıcı. Hak ettikleri bir üç puan aldıklarını da düşünmüyorum bu maçla ilgili. Halbuki rahat kazanmaları gereken bir maçtı. Antonio'suz bir West Ham'la oynuyorsun. Stoper tandemi ilk defa bir arada oynuyor West Ham tarafında. E bunu kullanman lazım yani.
Tuna'nın bir sorusu vardı. Onu unutmadan geçmeyelim. Şimdi haftaya West Ham United'ı ben Leeds deplasmanında daha avantajlı görüyorum Manchester United Aston Villa maçına nazaran. Çünkü Leeds eksik. West Ham United'da bugünkü defansif kalitesini ve hücumsal aksiyonlarını gelecek hafta gösterirse Leeds'i gol yemeden yeneceğini düşünüyorum. Manchester United Aston Villa maçı ise benim için e, tamamıyla kapalı kutu ama Manchester United'ın ev sahibi olduğundan dolayı bir adım öndeler. Ve haftanın son maçı bir Londra derbisi Tottenham Chelsea. İsmet, seni dinliyoruz bu maç için.
İlk yarısı aşırı düşük tempolu bir maçtı. İki takım da skoru beraberlikte tuttuğu sürece galibiyet şansının az olmadığının farkındaydı. Çünkü iki tarafta da yetenekli ayaklar var. Ee, önce yeter ki skoru tutalım dediler. İkinci yarı başlarında Chelsea'nin kornerden gol bulmasıyla ibre mavilere döndü. Zaten biraz öyle olacak gibiydi. Çünkü iki tarafta kendini tartıyor. Böyle çok kalabalık karşı tarafa gitmiyor. Tempo nispeten düşük giderken Chelsea'nin kornerden golüyle geldi. Tersi bir senaryoda Tottenham lehine de ibre dönebilirdi. Ben açıkçası ilk e, kırk yedi dakikayı böyle yorumluyorum. E, maç sırasında spiker Emre Gürkaynak bir anketten bahsetti. O enteresandı. Chelsea'nin taraftarı kendine rakip olarak en çok Tottenham'ı görüyormuş. Tottenham'lar ise Arsenal'ı görüyormuş. Anladığım kadarıyla Londra rekabetinde herkes kendine daha iyi hissettiği rakipleri ön plana çıkarmış. Önemli sosyolojik çıkarımlar yapmak da mümkün burada. Chelsea'nin iki çeşit dominasyonundan bahsedebiliriz. Tottenham'a kurduğu üstünlüklerden biri tarihsel üstünlük. iki bin on dokuzdan bu yana, iki bin on dokuz Ocak'tan beri dokuz maçtır yenilmiyorlar. Hem de ikinci yarı tempo üstünlüğüyle bir dominasyondan bahsedebiliriz. Skor iki sıfır iken bile Tottenham kalesinde Kiev karambolü benzeri pozisyonlar yaşanıyordu. İkinci yarıda Tottenham tamamen sahadan silindi diyebiliriz. Tottenham da bu anlamda kafa karıştırmaya devam ediyor. Lige üçte üç ile başlamışlardı ve Aslında çok da kolay olmayan bir fikstürden üçte üçe çıkmışlardı. Dolayısıyla Tottenham'a karşı beklentilerimiz çok yükseldi. Fakat e, şimdi de ikide sıfırla devam ediyorlar. F P L açısından baktığımızda bizim daha çok ilgilendiğimiz şey skor. üçte üçün hepsi birer sıfırla gelmişti. Bu bağlamda kafa karıştırıyor. Yani yenilirken de gol atmalarını bekliyoruz. Yenerlerken de farka gitmelerini bekliyoruz. Kane Son çok etkili değil. Şimdi iki maçtır üç sıfır yeniliyorsun. Hani üç bir, üç ikiyi bile gösterememişsin. Bu bağlamda F P L açısından biraz kafamı karıştırıyor açıkçası. Benim başlangıç kadromda Son vardı. E, fakat sakatlıktan sonra çıkarmak durumunda kaldım. Şu anda da geri dönme konusunda emin değilim. En azından bir süre daha rejime girmelerini bekleyeceğim onların. E, çünkü dediğim gibi oyuncu seçerken şu olması lazım. Bir, takımın skoru üretiyor olması lazım. İki, o skorun gol veya asist belli başlı oyuncular etrafında biraz kümelenmesi lazım. Bu bağlamda Chelsea'ye de sözüm var. Bu sezon ligde on iki gol attılar. on iki gol on farklı oyuncudan geldi. üç gol Lukaku, diğer dokuz gol birer gol şeklinde dokuz farklı oyuncuya dağılmış vaziyette. Bu bağlamda mesela Mason Mount'u çok beğeniyorum ama bir artık F P L aseti değil Chelsea asetler. Bu maçta da defans oyuncularından geldi gollerin ikisi. İşte Kovacic var, Kante'si var. Herkese dağılıyor skor. Kime dağılmıyor? Bir tek Lukaku'da bir öbeklenme olacaktır Chelsea'de. Çünkü bugün maç iki sıfır iken bile Kovacic'in mesela veremediği bir pas oldu. Sinirlendi. Çünkü Lukaku gol krallığına da oynuyor bir yandan. Hani skor ne olursa olsun Chelsea kazansın kaybetsin. üç sıfır olmuş, dört oluyormuş olmuyormuş. Lukaku bunlarla ilgilenmiyor. Lukaku gol atmak istiyor. Chelsea'den bence alınacak tek isim Lukaku. Tottenham için ise bir süre beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Son olarak maçtan da bir iki anekdot anlatayım. Lukaku bu maçta gol atamadı fakat ikinci yarının bence yıldızıydı. Gole de asiste de çok yaklaştığı zamanlar oldu. Yer yer Kovacic harcadı, harcadı, Werner harcadı. İşte Kovacic mesela önce asistini harcadı. Lukaku pas verdi. Kovacic vursa gol olurdu. Vuramadı. E sonra dön Lukaku'ya geri ver. Bu sefer orada da bir golünü harcadı gibi bir durum oldu aynı pozisyon içerisinde. E, dolayısıyla Lukaku iyiydi. Gol atmamasına şimdilik sevindim. Ben de henüz yok. Ee, ben işte şu zorlu fikstürü geçsin sekizinci hafta gibi alırım diye bekletiyorum. Ee, o bağlamda şu anda benim açımdan birazcık sevindirici ama bu maçta gol atamaması da yanıltmasın. Gole çok yakındı. Bunu söylemiş olalım.
İsmet maçı çok güzel okumuş. Ben hemen hemen her konuda hemfikirim. Özellikle Werner'in kaçırdığı gol herhalde Lukaku'nun asistini yemek konusunda sanki yani rakibinde Lukaku varmışçasına kaçırdığı bir goldü. Yani inanılır gibi değil. Lukaku da ne yapacağını bilemeyip yedek kulübesine dönüp baktı. Hani, <laughs> hani bunu <laughs> Yanlış adamı oyuna aldınız der gibi.
<laughs>
Onun dışında haklısın yüzde yüz. Ben de Chelsea'den defans oyuncusu, kaleci dahi işte rotasyona girebiliyor. Alma taraftarı değilim. Ama bugün oynanan maçta Thiago Silva üç bonus, Rudiger iki bonus, Alonso bir bonus gibi bir şey. Hem hepsi clean sheet alıp hem hepsi skor katkısı yapıp Alonso asist, Rudiger gol, Thiago Silva gol. Hem de hepsi bonus aldılar. Ya acayip bir katkı oldu onların sahibi olan menajerlere. Ben de yok. Lukaku da yoktu. Lukaku'yu bu hafta aldım, takımda olacak. Son konusunda da Kane içinde, Son içinde ben performansların yükseleceğini düşünüyorum. İlk defa tam kadro diyebileceğimiz bir takımla çıktı Tottenham. Bence dikkat çekici bir durum var orada. İşte Romero'nun oynaması, top tekniği yüksek bir stoper Romero. Lo Celso'nun oynaması, Skip'in dışarıda kalıp Lo Celso'nun ilk on bire gireceğini tahmin ediyorduk. Öyle de oldu. Son oyuna girdi ve son etkili etkisiz de değildi yine. İsmet çok, çok iyi okumuş dediğim tarafta orasıydı. Yani maç bir sıfır Tottenham lehine dönebilseydi bir an o zaman başka bir şey izlemeye başlayacaktık. Fakat orada enteresan tarafı şu: maç iki sıfır Chelsea lehineyken Tottenham kontra atak arayan takımdı. Yani tam tersi olmasını beklersin. Sanki iki sıfır Tottenham öndeymiş gibi oynanmaya devam etti maç. Bu enteresandı. Son yirmi dakikasında yine Chelsea üçüncüyü dördüncüyü aradı ve tamamen rakip yarı sahada aradı. Stoperleriyle falan beraber aradı yani. Zaten Rudiger'in golü de öyle oldu. Duran top dışında da şut pozisyonları buldular, şut fırsatları buldular. Fakat gidemedi Tottenham. Gidecektir de. Reguilon'un yine katkısı olabilecek pozisyonlar oldu özellikle ilk yarıda. Yine katkısı olacak pozisyonlar artarak devam edecektir bu top tekniği yüksek oyuncuların takıma katılmasıyla. Kane'le Son yine bildiğiniz gibi o bildiğiniz seviyelerde çıkacaklar. Ben ikisini de takip ediyorum. Son transfer adayım. Yani Fernandez'in yerine düşünüyorum Son'u. Kane tarafında ise biraz daha beklemekte yarar var. Değeri biraz daha düşsün o zaman bakarız. Şimdi on iki nokta üç lira düştü herhalde. on iki lira <laughs> falan düşerse o zaman iyi bir tercih olabilir. Çok az kişi tarafından tercih edildiği için iyi bir aday bence Kane'de hala. Değer yani.
Abi ufak bir şeyler eklemek istiyorum. Ee, yani Tuna hatırlattığın iyi oldu. Reguilon'u ben de beğendim. Onu e, hatırlattığın için teşekkür ederim. Alonso konusunda da şunu uyarmış olalım F P L severleri. Yani Chilwell ha oynadı, ha oynayacak, ha oynadı, ha oynayacak diye bekleye bekleye geliyoruz. Alonso skor üretmeye devam ediyor. Benim aldığım zaman bilin ki Chilwell oynayacak. Şimdi mesela Luke Shaw herkesin sahip olduğu bir Manchester United defans aseti. Sanki Luke Shaw mu Alonso mu noktasında Alonso'ya doğru ibre kaymaya başlıyor bir anda. Ben de ona direnip direnmeme konusunda bir ikilem yaşıyorum ama Alonso'yu aldığım vakit Chilwell oynayacağından adım gibi de eminim. Böyle bir sıkıntı var Alonso'yu alamama konusunda, öyle bir ikilemler yaşıyorum. Bir de Son'la ilgili de ufak bir şey eklemiş olayım. Bu maçta ileride Son vardı. İleri uçta Son vardı. Kane soldaydı. En uçta Son'u bir kontra tercihi olarak, kontra tehdidi olarak Nuno kullandı. Nuno Espirito geçen sene Adama Traore'yi de böyle kullanmıştı.
Yani son konusunda da yine e, Tuna sana katılıyorum. Bir şeyler olabilir. Yani bir süredir formsuz bir Tottenham görüyoruz ama e, Son'un en, en uca taşınmasıyla da farklı bir şeyler görebiliriz diye düşünüyorum.
Bu maçla beraber Premier Lig beşinci haftayı kapatıyoruz. Bizleri izlediğiniz ve üstüne de kanalımıza abone olmayı unutmadığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.